Merhabalar. Bugün güzel bir TYT biyoloji denemesi çözeceğiz. Soruları kendim seçtim Endemik Yayınlarından. Umarım sizin için faydalı olur. Eğer beğenirseniz veya faydası olduğunu düşünürseniz size zahmet bir beğeni bırakırsanız ben de çok mutlu olurum. Ayrıca yorum yaparak da fikirlerinizi belirtebilirsiniz ya da anlamadığınız yerleri bana iletebilirsiniz. Şimdi isterseniz ilk soruyla başlayalım. Bunları ilk bir önce durdurun. Bir okuyun, hani fikir üretin. Nerede ne yapabilirdim diye düşünün. Ondan sonra birlikte bakalım. Demiş ki ilk soruda içerisinde bir miktar su bulunan deney kabının içine eşit miktarda X ve Y vitaminleri eklenip bir süre bekleniyor. Güzel. Bir süre sonra X vitamininin çözündüğü, burası bizim için çok önemli. Ancak Y vitamininin çözünmediği görülüyor. O zaman biz sorunun altına inmeden burada bir yorum yapabiliriz. X vitamini suda çözünüyorsa bizim suda çözünen vitaminlerimiz B ve C vitaminleri olduğundan bu ikisinden biridir. Y vitamini için yorum yaparsak bunlar da A, D, E veya K vitaminlerinden biridir. Ayrıca şunu da söyleyebiliriz. B, C vitaminleri vücutta depolanmaz. Buna göre sorunun öncüllerine dönebiliriz. Şimdi X vitamini vücutta depo edilemeyen bir vitamindir. Burada söylediğimiz gibi doğru olacak. Y vitamini hücre zarından geçişi X vitamininden daha hızlıdır. Y vitamininin biz yağda çözündüğünü biliyoruz ve hücre zarının yapısına baktığımızda fosfolipid bir tabaka görüyoruz. O zaman fosfolipid tabakadan yağ yapılı bir vitamin daha hızlı geçer. Bu da doğru olacak. Y vitamini karaciğerde depo edilebilir. Bunlar neydi? A, D, E, K vitaminleriydi ve karaciğerde depo edilebilen vitaminlerdi. Ama B ve C vitaminleri de vücutta depolanamayan vitaminlerdi. O zaman bizim yapacağımız çıkarım B, C vücutta depolanamaz ve suda çözünür. A, D, E, K vitaminleri vücutta depolanabilir ve yağda çözünür olacaktır. Cevabımız ilk soru için Edirne seçeneğinde geldi. Geçelim diğer soruya. Bir partenogenez sorusuna benziyor. Aşağıdaki şemada bal arılarının üremesi gösterilmiştir. Buna göre numaralarla gösterilen olaylardan hangileri kalıtsal çeşitliliğe neden olur? Şimdi bir hatırlatma olsun diye koydum. Biz partenogenezde ne biliyoruz? Erkek arının üretimini biliyoruz. Burada N kromozomlu varken üretimi mitozdan olacak ve kalıtsal çeşitliliğinde görülmemesini bekliyoruz. Her zaman döllenmelerde kalıtsal çeşitlilik olur. O yüzden birinci alacağımız öncül bizim buradaki döllenme seçeneğidir. İkinciye bakalım. Yani şıklarımızda 3 olmayanları eledik. Bakalım 1'de mi var yoksa 2'de mi var? Erkek arıdan sperm üretimi az önce dediğimiz gibi neyle gerçekleşir burada?
Partenogenezle gerçekleşirken kraliçe arıdan N kromozomlu bir yumurta hücresi neyle gerçekleşir burada? Mayozla gerçekleşir diyeceğiz. Yani birincide kalıtsal çeşitlilik olabilir. Çünkü mayozda bizim kalıtsal çeşitlilik sağlayan evrelerimiz neydi? En temeli crossing over'dı. Burada da mayoz gerçekleştiği için kalıtsal çeşitlilik sağlanabilir diyeceğiz. Yani cevabımız Denizli seçeneğinde gelecek. Unutmayın ki erkek arıdan sperm üretimi mitoz ile gerçekleşir. Bu yüzden kalıtsal çeşitlilik beklenmez. Fakat bütün döllenmelerde kalıtsal çeşitlilik görülür. Cevabımız Denizli o zaman. Kalıtım sorusu. Bazı keçi ırklarında sakalın varlığı sakal geni tarafından belirlenmektedir. Bu genin iki aleli B ve küçük B'de mevcuttur. Küçük B aleli sakal oluşmasına, büyük B aleli ise sakal oluşmamasına yol açmaktadır. Ancak B aleli burada önemli bir bilgi verecek. Erkek bireylerde dominantken dişi bireylerde çekinik özellik göstermektedir. Bir üretici aşağıdaki çaprazlamaları yaparak F1, F2 kuşaklarını elde ediyor. Buna göre hangisi kesinlikle yanlıştır? Bakın bu çok güzel bir soru. Bizim ne anlamamız gerekiyor? Şimdi şuraya diyelim ki erkek, buraya da diyelim ki dişi. Elde edebileceğimiz genler hangisi? Büyük B ve küçük B. B ve normal şartlarda büyük B küçük B'ye baskın olacak. Ama bu dişiler için. Yani şunu bekliyoruz. Dişilerde büyük B küçük B sakalsız, büyük B büyük B sakalsız. Fakat küçük b küçük b iki tane çekinik olduğu için sakallı bir varyant oluşturacak bize. Fakat bunlarda sakal görülmeyecek. Şimdi aynısını erkek için yapalım. Burada bize söylediğini dikkate alacağız. Yani şurada bakın erkek bireylerde dominant özellik gösterecek. O zaman erkek bireylerde dominant özellik gösterecekse erkek büyük B'ye büyük B olduğunda burada ne olacak? Sakalsız olacak. Fakat erkekte bir tane küçük b bulunduğunda bu baskın gibi davranacak ve sakallı özellik gösterecek. Aynı şekilde küçük b küçük b de burada ne yapacak? Sakallı özellik gösterecek. Yani tikleyecek olursak burada sakal yok fakat bu ikisinde sakal oluşmuş diyebileceğiz. Yorumlayalım. Şimdi sakalsız erkek ve sakallı dişi. Güzel. O zaman çaprazlamamızı yapalım. Sakalsız erkek sadece büyük B ve küçük B'de çıkmıştı dikkat ederseniz. O zaman büyük B büyük B ile sakallı dişiyi çaprazlıyoruz. Yani küçük B küçük B'yi. Çaprazlayalım küçük B küçük B'yi. Buradan oluşacak kuşağı yazacak olursak birlikte diyeceğiz ki büyük B küçük B, Büyük B, küçük B, büyük B, küçük B ve büyük B, küçük B. Yani 4 tane farklı ne oldu? Burada genotip açığa çıktı diyeceğiz. Ama şimdi yanlış söyledim. 4 farklı genotip değil, 4 tane genotip fakat bir çeşit genotip olacak. F1 kuşağında yer alan erkekler sakallıdır. Doğru. Neden? Bakın F1 kuşağının sakal özelliğini gösterebilmesi için bir tane küçük B'yi taşıması yeter. Çünkü biz başlangıçta ne diye tanımladık? Buradaki tek bir küçük B geni burada baskın özellik gösteriyor olarak tanımladık. F2 kuşağındaki yavruların yarısı sakallı olabilir. F2 kuşağına bakalım. Şimdi şöyle diyeceğiz. Yorum yapıyorum bakın. Bunların hangisi dişi hangisi erkek bilmiyorum. Yani bunlar dişi de olabilir veya bunlar erkek de olabilir. Bunlar hakkında kesin bir bilgimiz var mı? Yok. O zaman ben istediğim gibi burada ne yapabilirim? Oran yaratabilirim. Şimdi yarısı erkek, yarısı dişi olduğunda ne biliyorum ben? Dişilerde bu büyük B küçük B sakalsız çıkarırken erkeklerde büyük B küçük B sakallılığa yol açacak. O zaman F2 kuşağındaki yavruların yarısı sakallı olabilir mi? Olabilir. Şuna bir bakalım. F1 kuşağında yer alan erkekler sakallıdır. He, ne olmuş? Bir saniye. Ben direkt F2'yi buldum galiba. Şu bulduğum F1. Orada bir ufak hatamız oldu. Şurası F1 galiba. Aynen F1'i de böyle yazalım. Şurası F1 dölü olması lazım. Ardından burada bir kendileşme olmuş. Bakın F2'yi oluşturmuşuz. Çok pardon. O zaman bir tane daha çaprazlama yapmam gerekiyor benim. Şimdi burası F1. Buradan iki bireyi seçeceğim. Onu da şurada hesaplayalım. Burada bütün bireyler büyük B küçük B çıktığı için büyük B küçük B çarpı büyük B küçük B yapacağız. Buradan da açığa çıkan genotipimiz ne olacak? Büyük B büyük B, büyük B küçük B, büyük B küçük B ve küçük B küçük B olacak. Değil mi? Evet. Şimdi ne diyebiliriz? Bakın. Şimdi ben B şıkkı için yorum yapıyorum. Yavruların yarısı sakallı olabilir. Bu dişi olsun. Tamam mı? Bu da dişi olsun. Ne oldu şu an bunlar? Sakalsız. Bunlar da erkek olsun. O zaman ne oldu burası da? Bakın sakallı oldu. O zaman biz neyi gördük? Bunları bu şekilde cinsiyete dağıtırsam yarısı sakallı, yarısı sakalsız olabilir. Yani doğru olacak. B ve A şıkkı gitti. Geçtik. F2 kuşağındaki dişi yavruların sakallı olma ihtimali %25'tir. Bakalım bunların hepsi dişi olsaydı, hepsi dişi olsaydı, hepsi dişi, şöyle yazalım.
Hepsi dişi olsaydı sadece şu sakallı olacaktı. Sakallı. O zaman %25 ihtimalde olabilir. Sakal oluşumunu kontrol eden gen eşeğe bağlı olarak kalıtılır demiş. Bu bir dursun. Bunu tek tek deneyelim. Sonradan F1 kuşağını veren ebeveynlerin genotipleri homozigottur. F1'i verenler demiş. Bakın biri bu, biri bu. Sakalsız erkek gördünüz mü? Ve sakallı dişi. Ve hepsinin aynı şekilde olduğuna bakarsanız bunlar homozigot gendir. O zaman biz cevabın Denizli olduğunu anlıyoruz. Fakat neden Denizli? Bunu da birazcık kontrol edelim. Şimdi gen eşeğe bağlı olarak kalıtılırdı. Eşeğe bağlı kalıtım olsaydı ne olurdu? Şimdi biz eşeğe bağlı kalıtımı X, X ve XY olarak kontrol ederiz değil mi? Demiş ki bak, B aleli sakal oluşmasına erkekteyken dominant özellik gösteriyormuş. Yani şöyle diyeceğim ben. Erkeğe büyük B koyduğumda ya da sakalsız için yapalım. Şuraya küçük B'yi yapıştırdığımda bu artık sakalsız erkek. Peki burada sakallı bir dişi çıkarmak istiyorum. O zaman bu da küçük B'ye küçük B. Yaptığım bütün çaprazlamalarda ne olur biliyor musunuz? Bütün gelen erkekler sakalsız olur. Fakat böyle bir ihtimal var mı? Yok. O yüzden bunun eşeğe bağlı kalıtılması mümkün değildir. Çünkü eşeğe bağlı kalıtım bir tarafta farklı, diğer tarafta farklı davranabilecek bir gen potansiyeline sahip değildir. Çünkü şurayı da çaprazlayalım. X küçük b, X küçük b diyelim ki örnek veriyorum. X küçük b, X küçük b. Bakın X küçük b, Y ve X küçük b, Y. Gördünüz mü? Farklı bir gen ortaya çıkışı olmuyor. Bu yüzden ne olacak? Farklı özellik gösterecek mi? Şurayı yanlış yazdık. Pek bir şey değişmeyecek ama şurayı büyük B yapalım. Büyük B yaptığımda ne olacak? Kadınların hepsi taşıyıcı olacak. Yani ortaya çıkan bütün kadınlar sakalsız olacak. Neden? Çünkü biri babadan gelecek ve babadan gelen sakalsızlık geni. Mantık bu şekilde işliyor yani. Gelen bütün erkeklerde küçük B olduğu için sakallı olacak. Bu yüzden işte zaten genotipler arasında uyuşmazlık oluyor. Umarım aktarabilmişimdir. Güzel bir soru bence. İnanılmaz güzel, hoş böyle. YKS'de çıksa bence eler. Bakalım bir alta inelim. Bir tane daha kalıtım patlatalım hadi. Çünkü kalıtım birazcık sıkıntılı, o yüzden çok soru koydum. Demiş ki buna göre tam boyalı alanlarla belirtilen bireylerin fenotipinde ortaya çıkan karakterle ilgili hangileri söylenebilir? Yakınlaşayım bir tık. Daha iyi oldu sanırım.
Şimdi üst kısmı okuyalım. Bir memeli türüne ait olup belli bir fenotipi gösteren bireyler tam boyalı, diğer bir fenotipi gösterenler beyaz, heterozigot olanlarsa yarı beyaz olarak gösterilmiştir. Tamam. Burası bizim için önemli. Tam boyalı alanlarla belirtilen bireylerin fenotipinde ortaya çıkan karakterle ilgili hangileri söylenebilir? Güzel. Tek tek deneyeceğiz burada. İsterseniz şöyle yapalım. Şu soy ağacını birazcık kopyalayalım birkaç tane. Oo, bu ne? Bayağı büyük oldu. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç ve tamam. Aldım. Kusura bakmayın. Otozomlarda aktarılan çekinik bir gendir. Çekinik bir gen. Şimdi çekinik gen olsaydı ne olacaktı? Büyük A'ya küçük A yazacaktım. Siyah daha mı iyi görünür? Kırmızı, yeşil, siyah. Siyah daha iyi gibi. Değil mi? Yavaş yavaş aktarım yapıyorum bakın. Otozomlarda aktarılan çekinik bir gendir. Çekinik bir gen. Değil mi? O zaman çekinik bir genin burada da neyini bekliyorum? Farklı bir özellik göstermesini. Varsayımsal konuşuyorum. Bu da büyük A'ya büyük A olsun. Buradaki büyük A'ya küçük A çıkabilir mi? Çıkabilir aynı şekilde. Buradakilerde büyük A, büyük A, büyük A, büyük A olabilir mi? Olabilir. Peki küçük A'ya küçük A koydum. Kendim ayarlıyorum. Küçük A, küçük A, küçük A, küçük A çıkabilir. Aynı şekilde büyük A, küçük A çıkabilir. Fakat bakın buradakinde bir problem var. Burada muhakkak büyük A'ya küçük A ya da büyük A'ya başka yok. Küçük A'ya küçük A çıkması gerekirdi. Değil mi? Fakat ne oldu? İstediğimiz özelliği alamadık. O zaman bu şekilde taşınabilir mi? Taşınamaz. Neden? Buradaki bireyi sağlamıyor çünkü. Bir tanesini sağlamaması bizim o öncülü alamamamız için gayet yeterli bir seçenektir bence. Geçtik ikinciye. X kromozomunda aktarılan çekinik bir gendir. Şimdi çekinik gense renkliyi yine çekinik olarak almak istiyorum. Diyelim ki ne olsun bakın, X'e bağlı çekinik fakat taşıyıcı. Güzel. Burada özellik göstermesini istiyorum. X büyük R'ye Y ve bunların çaprazlamasını istiyorum. Oluşan erkek X büyük R Y olup sağlıklı olabilir mi? Olabilir. Peki dişi sağlıklı olabilir mi? Babada da sağlıklı gen olduğundan olabilir. Peki taşıyıcı olabilir mi dişi de? Olabilir. Neden? Çünkü anne taşıyıcı. Annesi taşıyıcı olan bir bireyin kızı da taşıyıcı olabilir. Güzel. Peki babası hasta bir bireyden nasıl çıkardı? Bakalım babası hasta olsun. Çaprazlayalım.
Erkekler hasta olabilir mi? Olabilir. Neden? Bakın annesi hasta ve geni verir çocuğuna. O zaman X küçük R'ye Y olabilir. Babası da hasta olduğu için dişilerde de bu özellik görünebilir. Ya da annesinde sağlıklı gen olduğu için erkek bireyin bir tanesi sağlıklı da olabilir. Ya da bunlar heterozigot genotipli taşıyıcı da olabilir. Yani ne öğrendik biz burada? İkinci şekle bağlı olarak kalıtılabilir. Güzel. Umarım aktarabilmişimdir. O zaman geçtik. X kromozomunda aktarılan eş baskın bir gendir. Eş baskın olduğunda nasıl düşünüyoruz? Kan grubu gibi düşünüyoruz. O zaman ne diyelim biliyor musun? Bunların kendi arasında eş baskın olduğunu söyleyelim. Yani A0 olsun. Bu da 0 0 olsun. Çekinik verdim buna. O zaman ne oldu? Bakın burası 0 0 oldu. Sıkıntı var mı? Yok. Peki buradaki dişi yine 0 0 oldu. Ya da A0'a 0 oldu. Bakın burası A'ya A oldu. Evet, yine sıkıntı çıktı mı? Çıktı. Bakın buradaki erkek birey aynı şekilde A'ya A olabilir mi? Olabilir. Çünkü biz A'yı buradaki renkli bölüm olarak tanımladık. Dişide de aynı şekilde A'ya A çıkabilir. Fakat bakın 0'a 0 çıkması için buradan da 0 geni gelmesi lazımdı. O zaman buradaki gen olmadığı için bu kalıtım da bizim için sağlamayan bir öncül olacak. Fakat A0 buradan çıkabilir. Yani bakın yine buradaki erkek birey bizim işimizi batıran gen kısmı oldu. Yani bunu da alamayız. Böylelikle cevabımız Bursa seçeneği olacak. Bence kalıtım soruları inanılmaz güzel ve seçiciydi. Birlikte çözdüklerimiz. Şimdi geçelim mi artık? Son birkaç sorumuz kaldı. Onları da hallettikten sonra devam ederiz. Aşağıda karbon döngüsü gösterilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Birazcık küçülteyim şöyle. Kenarıya alayım. Şu logoyu da biliyorsunuz koymak zorundayız. Neden? Çünkü emeğe saygı. Şimdi atmosferdeki karbondioksit miktarının artmasını bekliyorum değil mi? Peki karbondioksit miktarı nasıl artar? Şöyle olabilir bakın. 1. Fotosentez azalır. Fotosentez azalırsa atmosferdeki karbondioksitte artış görülebilir mi? Görülebilir. Başka ne olabilir? Buradaki saprofit etkinlik artabilir. Artarsa karbondioksit miktarı da artacaktır. Başka ne olabilir? Şu anlık bu kadar herhalde değil mi? Yangın.
Genel bu sözel sorular oluyor ya, orada karşımıza çıkabilir. Yangın atmosferdeki karbondioksiti artıracaktır. Bu önemli bir öncül. Başka da aklıma gelmiyor. Soruya bakalım. Şimdi bitkilerin fotosentez yapması karbondioksit miktarını artırır mı? Fotosentez yapması? Hayır, artırmaz. Biz ne bekliyoruz? Fotosentezde azalma olsun ki karbondioksit miktarı artsın. Bazı canlıların etil alkol fermentasyonu yapması, bu bir kalsın. Canlıların oksijenli solunum yapması, evet, bu karbondioksit miktarını artıracaktır. Neden? Şimdi isterseniz birlikte burayı bir yapalım. İkinci öncül çok tehlikeli bir öncül burada. Neden diye soracaksınız. Hemen söyleyeyim. Burada ikinci öncülde etil alkol fermentasyonunu birazcık bilmemiz gerekiyor. Biz etil alkol fermentasyonunda ne diyoruz? Ortama karbondioksit verilir diyoruz. Hemen küçük bir AYT bilgisi olacak. Fakat vermek durumundayım. Bunu da şöyle AYT olarak başlık açalım. Burayı atlayabilirsiniz. Biz etil alkol fermentasyonu için ne biliyoruz? İlk olarak glikoliz evresi gerçekleşecek ve buradan iki tane pürüvik asit oluşacak. Değil mi? Bu birinci basamak. Fakat bu oluşurken biz ne bekliyoruz aynı zamanda burada? İki tane ADP'nin yıkımını bekliyoruz ki genel glikoliz denklemimiz. Aynı zamanda burada bir de ne olması gerekiyor? İki tane NAD molekülünün indirgenip iki tane NADH'a dönüşmesi gerekiyor. Yani hidrojen tutması gerekiyor. Güzel. Bunlar tamamlandıktan sonra pürüvik asit evresinden artık etil alkole gidiş yapılırken şöyle olur. Buradan etil alkol oluşur. Fakat bu oluşan etil alkol 2 karbonludur bizim için. Yani 2 tane karbonludur. Fakat buradaki pürüvik asit 3 karbonlu. Bu aradaki karbon atlaması nereye gitti sizce? Unutmayın, doğada hiçbir şey yoktan var olmaz. Var olan şey de yok olmaz. Burada atmosfere o iki karbon karbondioksit olarak ne yapılır? Verilir. İşte burası bizim için çok önemli. Hem AYT'de hem TYT'de inanılmaz önemli bir kısım. Aynı zamanda ne olacak burada? İki tane tepkimeye giren NADH'lar yükseltgenerek iki tane NADH'a dönüşecek. NADH değil, NAD'a dönüşecek ve tepkimenin devamlılığı böylelikle sağlanmış olacak. Dediğim gibi burası sadece AYT bilgisi, bir kulak göz aşinalığımız olsun diye söyledim. Ve neden hani etil alkol fermentasyonunun atmosferdeki karbondioksiti artırdığını da göstermiş olduk. Burada diyebilirdik ki hani karbondioksit verilir etil alkol fermentasyonu sırasında ama kafanızda tam oturmazdı. Şu tabloyu SS de alabilirsiniz. Burayı bildikten sonra her soruyu çözebilirsiniz. Şimdi o zaman biz ne dedik? İkinci de atmosferdeki karbondioksit miktarını artırır dedik. Cevabımız Denizli seçeneği oldu. Şuradaki soru. Nasıl yapacağız? Hemen durdurayım. Evet, bu arada 23 dakika olmuş. Ben hani planım şeydi, 6-7 dakikada biterdi. Kusura bakmayacaksınız, birazcık uzun olmuş ama dediğim gibi 1,5 bile az gelir. 1.75 ya da 2x'e alırsanız bir şey diyeyim mi? Tadından yenmez. Fıstık gibi olur. 2x'te izlersiniz, 10 dakikada bitirir çıkarsınız ki çok güzel sorulardı bence. Şimdi son sorumuzdayız artık, rahat olun, bitti sayılır. Canlıların bilimsel adlandırılmasında kullanılan yöntemle adlandırılan bazı canlıların türleri verilmiştir. Hangileri söylenebilir? Şimdi bu tehlikeli bir soru. İlk olarak şunu bilmemiz gerekiyor. Buradaki birinci basamak bizim için cins ismi, bu sondaki basamak ise tamamlayıcı tür adıdır. Bakın tür ismi değil, tamamlayıcı tür. Değil mi? Tamam. O zaman buna göre ne yapalım? Değerlendirelim. Söylenebilir diye sormuş. 2 ve 4 numara aynı cins içerisinde yer alır. 2'ye baktım Pinus, 4'e baktım Pinus. O zaman bunlar aynı cins midir? Evet. Çünkü şöyle bakın. X artı Y olarak düşünün. Buradaki bizim için cins adını verirken buradaki bize tamlayıcı tür adını ne yapacak? Verecek diyeceğiz. Güzel. 2 ve 4 numaralı canlıların genetik yapıları aynıdır. Genetik yapı, bir saniye, bir yeri yanlış yaptık ama iyice kör olduk. Bir baktım demişim ki hani 2 ve 5 ama ben 4'ü almışım. O yüzden kusura bakmayın şimdi. Bir daha baktım çünkü bir yerde bir sıkıntı var yani. Fark ettim. Şunu hemen bir temizleyeyim. Yanlış çözmeyelim. Şimdi 2 ve 5 demiş. 2'de ne var bakın? Pinus ve Morus var. Bunlar aynı cins içinde yer alır mı? Almaz. Neden? Bakın bunların cins ismi aynı değil. Cins ismi aynı olanları bir işaretleyelim isterseniz tabloda. Bakın Pinus, Pinus değil mi? Cedrus, Cedrus. Bunların cins isimleri aynı. Yani bunların akrabalık derecesi de daha yüksek olacak diğerlerine nazaran. Buradaki Morus da farklı. Yani burada şu yorumu yapabiliriz. Bakın. 5 farklı tür Güzel. 3 farklı ne var? Cins var. İşte bu yorumu yapmak çok önemli. 2 ve 4 numaralı canlıların genetik yapıları aynıdır. Genetik yapının aynı olması için aynı tür olması gerekir. Gerçi aynı tür olsa bile genetik yapı değişir. Fakat yine de birbirlerine en yakın olabilmesi için aynı tür olmaları gerekir. Keza akrabalık derecelerine baktığımızda alemden aşağı inildikçe ne oluyor? Akrabalık artıyor. Tür, cins, familya, takım, şube, alem. Yanlış da sıralamış olabilirim. 4 farklı cins vardır. Hayır. 3 farklı cins bulduk biz. Hatalısın sen. 3 farklı tür değil, 3 farklı cins var. Bakın burada şunu size şaşırtmaya çalışmışlar. Şuradaki baş olan kısımlar cins ismi mi, tür ismi mi onu sormuşlar. 2 ve 4 numaralı canlılar arasındaki akrabalık 2 5'ten daha yakındır demiş. 2 ve 4'e baktığımda şimdi 2 ve 4 için bunlar aynı cins. Güzel. Peki 2 ve 5 için değerlendirirsek bilemem ki. Aynı cinste olabilir. Aynı cins olamaz da bunlar üst sınıflarda da bir arada bulunabilir. Nerede bulunduğunu bilemeyiz. Ama biz şunu söyleyebiliriz. Aynı cinste olmayan biri ve aynı cinste olan bireylerle akrabalık cinsinden kıyaslanırsa aynı cins kısmında bulunanların akrabalıkları diğerlerine nazaran daha yüksek çıkar. Bu yüzden cevabımız Edirne olacak. Böylelikle sorularımızı bitirmiş olduk. Bir bakalım neler yapmışız. Şöyle soruları tekrar değerlendiririz. Şimdi şu soru çok güzeldi bence. Şuradaki kalıtım sorusu dehşet iyi soruydu. Ondan sonra buradaki kalıtım da bayağı güzeldi. Yani ben zorlandım çözerken. Ondan sonra başka yoktu. Bir de şuradaki bilgimiz çok değerliydi. Bunu da tekrar bir bakarsınız. Evet, elimden geldiğince aktarmaya çalıştım. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Farklı videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.